Burası çocuk parkı. Çocuklar gündüz burada bu parktalar. Büyükler de buraya oturup çocukları seyrediyorlar. Bu atlı karınca dönüyor, dönüyor. Atlı karınca dönüyor, dönüyor. Dünya durmadan dönüyor, dönüyor. Yalnız dönmeyen bana sensin. Bunlar da salıncaklar. Salıncaklar. Boş beşik gibi sallanıyor. Bunlar da büyüklerin oturdukları koltuklar. Daha ileride de başka şeyler var. Ve şurada Avrasya unlu mamulleri var. Ekmeği buradan alıyoruz. Eve yakın. Sabah akşam buraya geliyor. Buradan, bu fırından ekmek alıyoruz. Işıklar. Burası odunlu ekmek fırını. Bunlar odunlar. Odunlar karanlıkta görünmüyor ama bunlar odun. Burada.
Efendim? Size demedim ben.